Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a Clash of Clans'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada e, küçük bir köyümüz var, böyle çok şirin bir köy. E, paramız var işte. Şimdi saldırı e, hemen bir videomuza saldırıyla bir başlayalım arkadaşlar. Goblin eldivenli. Video çektikten sonra hiç oynamadım arkadaşlar. Şuna biraz gönderelim. Şuna da biraz gönderelim. Hatta beş tane daha gönderelim. Şimdi bir de şuradan şöyle bütün hepsini gönderelim dermişim. Abim siz oraya neden gidiyorsunuz ya? Ben size buraya gidin dedim. Her neyse. <clears throat> Her neyse. Tamam, oradan da kırıyorlar. Güzel. Kırdılar. Evet. Oradan geçmeyin. Oradan geçmeyin. Bomba var orada. Nereden biliyorum? Çünkü çok belli orada bomba oldu. <clears throat> Baba baba bir daha var. Ve de bitti. Evet, güzel. Güzel. Birinci zaferimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi biraz daha yapalım. Şöyle, tamam. Şimdi burada arkadaşlar görevler var. Ee, söylemiştim birinci bölümde. Ee, buradaki görevleri tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Daha büyük ve daha iyi diyor. Belediye binasını üçüncü seviyeye yükselt diyor. Şimdi bizimki ikinci seviye, en az dört bin e, lazım. O yüzden şunu biraz yükseltelim abi. Kullan. Zaten var. Ve de üçüncü seviyeye geçtik. Çok iyi. Ve de e, yeni bir şey yapmışız. Bir altın deposunu ikinci seviyeye yükselt. Yükselttik ve de iki taş kazandık. Şimdi tamamen tam dört bin. Şimdi şuradan e, toplu hücuma girelim. Hmm. Hmm, ne yapsak acaba? Nereden girmeye çalışsak? Şimdi şuradan bir tane göndersek ne olur? Tamam, şuradan on tane gönderdik. Kırın şurayı, çabuk kırın. Tamam. Şimdi şuradan tek bir tane gönderelim. Nasıl, ne zaman öldürüyor böyle? Onu hesaplayalım.
Buradan da bütün hepsini yollayalım. Tamam tamam, hadi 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 hadi, alacağız bunu oğlum, alacağız bunu. Hadi kırın şurayı. Tamam, içeri gir. İki kişi kaldılar, Allah kahretmesin. Öldürün şunu. Ya of, yanlış oldu bu. Çok yanlış oldu. Bu bayağı yanlış oldu. Hiç olmadı hatta. Bari bir yıldız alalım. Olmadı. Olmadı. Tamam. Boşu boşuna girdik. Şimdi ben burayı yükseltmek isterdim ama olmuyor. Şimdi bir dakika. Şöyle. Şöyle şundan bir kullanalım. Zaten var. Yani. Şimdi. Şöyle yap. Anında yap. Ondan sonra. Tamam. Güzel. Şimdi en az yirmi tane yapabiliyoruz. Niye? on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. Ha, tam otuz tane yapabiliyormuşuz. Şimdi bir daha oraya gireceğim. Bakalım bu sefer daha çok şeyimiz var. Hmm. Şuradan biraz ver. Abi üç kişi kaldı. Yanlışlıkla çok koydum. Olsun. Kıramayacaklar da. <clears throat> Sadece oyalamak amaçlı böyle bir şey yaptım. Kırın hadi, kırın hadi. Kırdılar. Tamam. Tamam bizde, tamam bizde, tamam bizde. Hop bitti. Evet, mükemmel oldu. Bu sefer tam zafer kazandık be. Oh be, çok güzel oldu. Şimdi bunu dördüncü seviyeye yükseltmek istesem. <clears throat> Ay, üçüncü seviyeyi yükseltmek istesem. Üçüncü seviyeye yükselteceğiz zaten de. Şimdi biraz daha, ay, ilk önce birlik etmemiz lazım. yirmi buradan. on buradan. Tamam. Şimdi saldırı <clears throat> iki dumanlı namlu. Hmm.
Tamam. Şimdi bizde bu. Şimdi kıracak. Abi oradan girmeyin. Oradan girmeyin. Allah belanızı vermesin, oradan girmeyin. Ya girmeyin dedim ben size. Her şey yine de bizde zaten. Şöyle şöyle bir şey getirilse güzel olur. Böyle hastane gibi bir şey olsun. Bu yaralı şeyler burada iyileşsin. Ondan sonra bu askerler bize geri gelsin. Güzel olurdu bu. Öyle bir şey olsaydı. Şimdi evet. Bitti. Güzel. Şimdi bakalım tamamen dört bin ve kırka bitirdi. Yap bakayım kardeşim. Tamam. Google Play ile giriş tavsiye edilir diyor. Şimdi arkadaşlar ben bir video durdurayım. Oturumumu açmaya çalışacağım. Her neyse arkadaşlar yapamadım. Olsun, zaten bunda hep devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar şurada e, ilk bir şey geldi. Burada köy düzenleme modu demiştim size. Etkin köy beşinci belediye binası geldiğinde bu açılıyor. yedinci de bu. İşte e, ilk burada içinde klana girmemiz gerekiyor. Şimdi burada belediye binasını üçüncü seviyeye yükselttiğimiz için ödülümüzü alıyoruz ve de güzel. Şimdi size biraz şundan bahsedeyim. Şimdi tasarımı düzenle dediğimizde bizim köyümüz geliyor. Bunları şurada hepsini kaldır butonu var. Hepsini kaldırdığında hepsini kaldırıyor dediğiniz de, e, yazdığı gibi. Her neyse ben şu anlık bir şey yapmayacağım. Şöyle dükkanda otuz dört tane yeni bir şey gelmiş. Şimdi orduda e, laboratuvar gelmiş ve de bir tane ordu kampı gelmiş. Çok güzel. Al bakayım şunu şuraya. Tamam. Şimdi paramız bayağı az. Yani bakar mısınız şuna? Şimdi bizim bayağı bir savaş yapmamız lazım. Hem de çok. Ya olacak. Şura aa dur. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şöyle paramıza bakarsanız çok ama çok az. Şimdi kaynaklarda yeni altın madeni gelmiş. Şuraya hemen koyalım. Allah. Şimdi savunmada e, havan gelmiş ve de bomba gelmiş iki tane. Ve de elliye şey gelmiş. Tamam, güzel. Allah burnum akıttı.
Her neyse. <clears throat> Bakalım yapabilecek bir şey yok. Savaşacağız sadece. Burada doğru değil mi? kırk elli kırk elli. on yirmi tane daha yapmamız lazım o zaman. Yoksa on mu? Tamam. Şimdi doldu. Şimdi saldırıdan çoklu oyuncuya yapmayacağım. Saldırı maliyeti üç saat olduğu için. Şimdi altına hücum. Abo! Bura ne artık? Şimdi. Hmm. Nereden saldırsak acaba? Şimdi bunları buradan bıraksak şey olacak. Şuraya gidecek. Şuradan bir salsa Allah belanızı vermesin. Cezanızı. Lan ona değil. Ona değil. Baba baba. Ama gidin bana ne ya. Gidin ne yaparsanız yapın bana ne Allah aşkına ya. Gerçekten bu ne ya? İstediğim yere gitmiyorlar ya. Şu oyun, şu oyunun şöyle bir gıcık yanı var arkadaş ya. İstediğin yere gitmiyor. Kafasına göre Boom Beach bile bundan daha iyi lan. Tamam yine de bizde zaten. Hadi bakalım. Evet. Güzel. Şimdi altı bin lira kazandık. Çok güzel. Bakalım bakalım. Hmm, ne yapsak? Okçu kulemiz var. Bir günlük şeyimiz var. Şimdi <clears throat> kaynak gel. Yok kaynak değil, sen değil. Sen savunma gel. Gel bili bili bili. Biraz sadece şunlardan alacağım arkadaşlar. Ne kadar alabiliyorsam. Sadece öylesine koyuyorum. Zaten köy düzenleme modunda ben her şeyi düzenleyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Al al al. Tamam, inşallah belediye binasını. Şimdi arkadaşlar şöyle gösterelim. Köy düzeni, köy üssü. Şimdi hepsini kaldır diyoruz ve de hepsi bize geliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Üçüncü seviyeyi tam şu gördüğünüz yerin ortasına koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra etrafına şöyle bir şeyler koyacağız işte. Bunlardan koyacağız. Ondan sonra altın madenlerini buraya koymayın. Kaldır şunu. Altın deposunu ve de şeyleri şuraya koyun. Yani daha çok olacaktır sizde. Şimdi şuraya koyun.
Tamam, ya da şöyle koyalım. Ondan sonra bu kadar. Ve de e, şunları da koyabilirsiniz şöyle. Tabii bunları buraya aslında koymayacağız. Şunları inşaatçı kulübelerini tahmin ettiğiniz gibi şuralara koyacağız. Bir dakika. Tamam. Şimdi bir de şuraya koyacağız. Tamam. Güzel. Şimdi sıra geldi bunu kapatmaya. Bunu kapatmak aslında çok basit. Şöyle yapıyoruz. Şunu sadece kaldır. Şimdi. Tamam. Şimdi bunu yaptıktan sonra size köy düzenleme şeyi veriyorum. Şuraya şunu koyun. Şu kışlada sizde üç tane olabilir. Şuraya onun da yanına koyun. Ondan sonra onların önüne şöyle şeyleri koyun. Daha güzel duracaktır. Ya da bakın şöyle de yapabilirsiniz. Tabii şurada ortada bir yer kalacaktır. Şöyle yaparsanız daha iyi ve daha güzel duracaktır. Şimdi bunlara geldi sıra. Bunları şöyle bir köşeye alın. Tabii size daha çok olacaktır dediğim gibi. Çok olduğunda birilerini buraya, birilerini buraya alın arkadaşlar. Daha çok şey olacaktır size dediğim gibi yine. Şuraları da şöyle bir e, koruma kalkanı ya da başka bir şey yapabilirsiniz. Bakın mesela ben bak. Bakın arkadaşlar şöyle bir koruma kalkanı yaptım. Şuraya, çünkü en korumasız yer bura değil aslında da. Tamam. Okçular zaten iyi. Kaldır şunu. Şunu da nereye koyalım? Şuraya koyalım. Tamam. Kaydet diyoruz. Ve de çıktığımızda oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Her neyse bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Ay yorumlarda diyorum. Beğenerek sağlayabilirsiniz. Hala çözüm çözümünü bulamadım. Her neyse e, işte dediğim gibi beğenerek bunun daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İyi günler. Selametle kalın.